Merhaba beyefendi. Bu üstünüz başınız ne?
Hoş geldiniz. Olaya geldiniz.
Bu üstünüz başınız ne beyefendi?
Bu üstün başın bu kül bu. Önemli değil. Sigarayı böyle attım mı kül oluyor. Geçer bu kül.
Olay nasıl oldu?
Siz olaya geldiniz. Olay şöyle oldu. Benim Halime ile hiçbir alıp veremediğim yok. Halime benim bildiğiniz gibi iki kat üstümde oturuyor. Çek yavrum şunu. Çek. Yakaladın mı onu? Yakaladın mı Halime'yi? Halime'yi yakaladın mı? Ha. Bu Halime'nin bir lanet olası bitmeyen lanet olası sepeti var bunun. Bir atıyor süt çekiyor. Bir atıyor ilaç çekiyor. Bir atıyor ne çektiği belli değil, boş çekiyor. Lan dedim Halime. Şu sepeti atarken bana da iki bira çek. Komşuluk öldüm dedim Halime. Bu bana bağlı ay yaş manyak dedi. Lan kompleksli. A S F'li. Yonca kumesiyim. Lan dedim bak böyle dedim lan kadın. Bak bayan dedim. Bunun sebebine şöyle asıldım. Baktım bu da koluna bağlamış sepeti. Sonra buna yine asıldım bir baktım Halime geldi. Bir fena oldum. Bir kötü oldum. Dediğim gibi kompleksliyim, A S F'liyim, yonca komisiyim. Ama perdelerimi kaldırdım mı da kedi gibi bir insanım. İçimdeki çocuğu belirlemedim. Hemen marketten söyledim. İki bira çaktım kendime geldim. Ondan sonra Salim abi! Salim abi! Markete mi gidiyorsunuz? Markete mi gidiyorsunuz? İyi hadi arkadaşlar onları görünce ben geleceğim. Geleyim ben. İyisin oğlum iyisin. Dediğim gibi bir, iki tane bira çaktım kafama kendime geldim. Şimdi benim Halime'ye mesajım var. Söyleyeyim mi mesajımı Halime'ye? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mesajımı. Tamam ben Halime'ye mesajımı söyleyeyim. Halime. Özledik seni. Sepetlerini de özledik. Atmanı özledik. İnşallah yakın zamanda sağlığına kavuşursun da bize de iki bira çekersin artık. Lütfen. Tamam ben bir şey demiyorum artık. Ben fazla konuşmam.